Boş yatırım değil. <laughs> Hani biliyorsun gelişeceğini.
Boş yatırım. Değil de bizde şey, bir kooperatif çekimine gitmiştik, hatırlıyor musunuz hocam?
Nasıl geldik? Nedenini sormayın, ticaret.
Yeter.
Günaydın. Duraktayız. Çekime gidiyorum. Ben şey istiyorum. Böyle sadece çekim yapayım. Ben düğün fotoğrafçılığı yaptığımda da hani Lightroom kullanılması gerekiyor fotoğraflar için.
Evet.
Video
Lightroom çok zor değil ya.
değil de ona da göz lazım hani.
Evet.
O filtreyi ayarlayabilecek şey lazım. Onu da diyorum ki ben çekimini yapayım, böyle birini tutsam Lightroom'u yapsa, birini tutsam kurgusunu yapsa. Benim aklımda inşallah sen geliş.
Yani ben gerçekten <laughs> beni şey değil mi?
<laughs> Kurgucum ol. <laughs>
Joker eleman.
Evet. Şey, eminsin gelişeceğine falan. Hani boş yatırım değil. <laughs> Hani biliyorsun gelişeceğini.
<laughs> Boş ata oynamıyorum diyorsun yani.
Evet.
Ya ben istiyorum bu alanlarda ilerlemek. İşte ne oluyor biliyor musun? Bu uygulamaların hiçbirini bir amacın olmadan öğrenemiyorsun. Yani böyle oturup uygulamayı deneyeyim öğreneyim değil.
Evet. Keyfi yapamıyorsun, evet.
Yani onu da kısıtlı öğrenebiliyorsun. Bir amacın olacak ki işte onu yapmaya çalışırken bir şeyler öğreneceksin. Öyle. Ben aldım. Bu da şey.
Ha, hepsinin anlamı var mı?
Denize açılan sokak. Evet, neredeyse hepsinin var.
Anlat. Kamera.
Kamera fotoğraf çekmeyi, yani bir şeyler çekmeyi sevdiğim için.
Lovers.
O manifest için. <laughs>
Be happy.
O da şey mutlu ol işte. Bak o bir tek o sarı çarm, onda da mutlu ol yazıyor.
Neden?
Ona öyle yaptım.
Niye?
İşte mutlu ol yazıyor. Bir tek o sarı. Yine mi anlamadın? <laughs> Yani <laughs>
Yani <laughs> emir veriyor bu sana sarı olduğu için gözüne çarpsın diye falan mı?
ya aynen gözüme çarpıyor öyle diyebiliriz.
Ha, tamam. Sadece balık var. Merve ile ortak aldık. İkimizin de burcu balık olduğu için. Bu yıldız da parlayayım diye.
Aa parlayayım diye iyiymiş bak, ben bunu kullanırım. <laughs> Yıldız anlam bulamıyordum. 2 geç 60, 20 dakika olmuş. Eyvah hoca gelmiş.
Allah'ım. Hadi koş, çantanı hazırla.
Kentsel dönüşüm geldi. Şimdi yeni binalar var.
Evet.
Selçuklu'dan daha yeniyiz artık. <laughs>
Şu tarafta da yüksek katlar var. Biraz daha Mera'nın arka tarafları.
Hı, evet.
Hayır, ölmeyeceğim.
Kurgucum. Burada kendine şey yap.
Sadece sivilcem var bugün kamera görmez.
<laughs> Hayır ya.
Burada çıktı tam.
O shop'la şey yaparsın, kapatırsın.
Videoda öyle olmuyor. Yani videoda şop yapılıyorsa da bilmiyorum. Yapılıyor.
Bilmiyorum. Benim yüzüm ne hallerde gördü insanlar ya. Yeni yeni iyileşiyorum.
Neyse şey deriz artık. Bir kooperatif çekimine gitmiştik, hatırlıyor musunuz hocam?
Şey yapar.
<laughs> Köye.
Ya da o ilk ve son şeyimizmiş.
Senin de çumra anım olacak.
Burada birbirimizden geliyormuşuz bizi.
Bir daha görüşmeyelim falan.
Şey yazıyor. Ruh Efsa açma diye telefondan söyledi işte.
Çok güzel.
Gidip dokunacağım şimdi.
Efendim hocam. Aynen öyle. Geliyorum abi.
Allah'ım bana da bir tane yemyeşil araba.
Bir sor bakayım oradan da. Belki onların elinde de vardır ya. Hı.
2 dakikada şuradan şuraya geldi. Ne yavaş bunlar. Bence insanlar rol yapıyor olabilirler bu arada.
Ben akşam arkadaşa söyleyeyim. Ben işimden olan arkadaşa döneyim. Ben sana arayayım kardeş, tamam mı?
Kenevir tarlasına geldik. Nedenini sormayın, ticaret.
Bak. Çek ablası bunu bir.
Bak bak.
El kaldır bir el kaldır. Buradayım diye. El kaldır da görsünler. El kaldır da görsünler. Buradayım diye.
Kaldır kaldır, bir şey olmaz.
Ben Cimbom. Önce Konyasporluyum. İkincisi Cimbom.
Önce tabii memleket.
Önce memleket abi. Biz yerli ve milli insanları severiz. Yerli ve milli insanlarla kenevir dolayısıyla çalışıyoruz. Bizim İtalya yabancıya ihtiyacımız yok. Ben Konyaspor Başkanı olsam bütün futbolcuları yerli yaparım. Hocasını da yerli yaparım. Seyirci zaten yerli.
Evet.
Hocayı da yerli yaparım. Bak o zaman nasıl şampiyon olur takım. 2 yıl sonra bu drone'un mamulünü bu kenevirlerden burada üreteceğiz. Bunlar çelik yelekler, şu rüzgar panelleri.
Hmm.
Onları bu genevirden, bunların mamullerinin hepsini genevirden üreteceğiz.
Hayırlısı.
Hadi hadi. Kafayı buldun mu? Buldum. Tamam o zaman.
Yok bulmaz diye ya. Bilmez. Yok bu kafa yapacak şey değil ki bu ya. Bu sanayi. Salladı mı yoksa?
Yok ya.
Ya numara yapar. Hava yapardır ya.
Sigara. Boyuna çeker.
Yok yok şu. Şu 2 dakika bir durun ya. <laughs> Binde 3. 2 ya. Söyleyeyim.
O anlaşılır.
Ben söylerim hocam. Hemen 2 dakikada söylerim.
Tamam. Sizin şeydi Ebrar'a bakarak Ebrar sen
Videoyu başlatıp kapatamıyorum. Konuşmak zorundasın.
Bunlar o elinizdekilerin %100 Kenevir bak.
2.30.
Bunun mu?
Hepsinin. Şu kameranın, drone'un.
Çekimleri kendinde alacaksın sen.
He?
Kendine çekim yayınları.
Onlar atarlar.
Ha.
Evet.
Ya bunlar bizim kooperatifin okulu çekecekler. Buradan Selçuk Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne gidecekler. Biz orayla da anlaşma yaptık. Orada bizim Fikret Ediz hocamız var. Fatih Ediz. Ondan da röportaj yapacaklar. Ondan sonra atacaklar. Bunlar bize kemik ile ilgili şey buldular. Bir ilaç buldular. Kemik tedavisini yapacaklar.
Ha, ha tedavi.
Tedavi.
Çok iyi.
Ya çok
Kayda aldım biliyor musun?
Ne zıpla ya. Ola kap.
En çok da bunlara yarar. Tamam hocam.
Söyleyeyim.
Bizim telefondan da size verebiliriz hocam.
Evet, telefon da kırmızı yakıyor.
Zeki Bayramoğlu var.
Etkileyici.
Olur olur. O teşekkür kısmı da belki görünebilir, bilemiyorum.
Bu çekimleri biz nereden göreceğiz?
Biz başkana iletiriz.
Öyle değil yani bir yerde paylaşacak.
Şu an ilk etapta düşünmüyoruz. Biz arkadaşlar öğrenci. Bunlar öğrencilerin katıldığı bu TRT'nin genç iletişimciler yarışması şey var. Böyle kooperatifle ilgili bir yarışma var. Oraya gönderecek. Biz başkanımıza bittiği zaman belki 2 hafta sonra, belki bir ay sonra göndermiş oluruz.
Yapamıyorum şu an. YouTube'un reklamını yapamıyorum.
Ya da internet
Adem bugün yattığı yerinden beri.
Yok.
Sıcak falan o iyice mayıştı.
Gitgide şişko görünüyorum bu arada.
Çok güzel görüntüler çektim.
Evet. Hem kameraman hem kurgucu ya.
Hepsini.
Allah'ım. Bütün işleri hallediyor kız.
Komik muhabbetlerin hepsini çektim yanlışlıkla.
Evet.
Beypazarı'nın kolasından içtiniz mi?
Yok.
Hayır, yeni çıktı değil mi hocam?
Geçen içtik de şekerli gibi bir şey.
Zaten kola yazmıyor, şey yazıyor.
Kola.
Bence boykot olmayan Cola Turka. Bence.
Biz hep Sarıyer alıyoruz.
Sarıyer iyi değil ya.
Güzel değil ya.
Sarıyer iyi değil.
Yani güzel olsa da keşke Sarıyer alsak.
Zaten kola çok
Şey,
Asla kola gibi değil.
Boykotu dikkat etmezsek Pepsi en iyisi bence. Ama ondan sonra da Cola Turka geliyor benim için yani. Coca-Cola bile o kadar değil.
Bizim oralarda hep Sarıyer satılıyor. Ondan da alıyorlar.
Coca-Cola içince ben sarı bez gibi bir koku geliyor bana.
Coca-Cola iyi değil zaten de.
O bağımlılık yapıyor.
Meyveli dedin ya, karpuzlu.
E içme dedim.
İçme demedim ya. Burada meyveli yok dedi. Danışan açıl baba.
Reklam korktuğum için bizde zorunlu değil de.
Bizde zorunlu ya.
Biz de kendi isteğimizle katılıyoruz yani.
Günleri gelirse sezondan önce onu deneyeceğiz burada.
Sen bitki deyince direkt basit gibi görünüyor. Bu Çin Seddi'ni araştırmışlar. O sağlam harçın içinde pirinç bulmuşlar yani. O pirinç onu sertleştiriyormuş falan. İşte kimin aklına gelir? Kenevir deyince hep aklıma hani biraz daha O geliyor.
Esrar geliyor.
Ya da tıbbi bir kullanımı falan geliyor.
Sonra fındıklı, sonra cevizli, çikolata karıştırdık. Ondan sonra evdeki imkanlarla onları yaptık. Sonra evdeki imkanlarla gene şimdi şeker hamurunda kendimizden şekerpare elde ettik. O şerbetimizi yaptık. İç malzememiz hamurumuz ve içiyle beraber %90 oranında, evet %90 sonra oranında baklava yaptım. Hatta yaptığım en son
Baklava da yapmış.
Başkanım Mahmut Bey'e sundum.
Tamam, teşekkür ederim. Nurhan, sağ ol, teşekkür ederim.
Evdeki imkanlara bunlar yaptım.
Tamam, tamam, teşekkür ederim.
İlerisi yapılabilir tabii.
Tamam, not aldılar. Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam. İyi günler, kolay
Sağ ol, sağ ol.
Yorucu bir gün. Ve sıcak ya. Konya'nın sıcağı.
Evet.
Neyse estire estire gidelim.
Gölge sesi yok. Güneş güneş. Bilmiyorum, sonra bize şey diyorlar. Daha çok böyle isim duyarsınız. Siz nazlı
Sadece lakap dedi.
Aynen.
Aslında size var ya böyle çekim ayağını kandırdım. Sigarası ve içkisi olmayan iki kişi ayarladım ki böbrekleriniz ve ciğerleriniz sağ.
Oksijen. Oksijen çarptı bizi bence biraz. Kafam güzel.
Zaten o ameliyat öncesi böbreklerinizi almadan önce o da gerekli.
Ne? <laughs> Şimdi anladım.
Hocam boşuna alıyorsunuz. Ben 10 senedir günlük 1 litre kolayla geçiniyorum. Böbrek diye bir şey kalmadı ki bende.
Sağlıklı değil.
Ay, hani Ruhefsa neyse de <laughs> benden çok bir şey çıkmaz.
Ciğer Ya bir alana bir bedava gibi.
Aa, bir sağlıklı böbreğe bir sağlıksız böbrek. <laughs>
Zaten birazını kesiyorlar, geri kalanıyla insan yaşayabiliyormuş ya.
O ciğerde, karaciğer, akciğerde de
Ha, Siz hangisini istiyorsunuz hocam? <laughs>
bir tane böbrek, bir de karaciğer parçası.
Tamam okey hocam, bizi kandırmanıza gerek yoktu, veririz.
Karşılığında şey, Apple ekosistemi. <laughs>
<laughs> Ay keşke. <laughs> Hocam gideceğimiz yeri tahmin edeyim mi?
Ne?
Göksu olabilir mi? Değil mi?
Evet. Haritadan bak.
Hayır, tabela gördüm az önce.
Evet, daha önce de bir defa gelmiştim, aklımda kalmış yol. Ve geldiğim sene 2018 senesi. Küçüktüm yani.
Az önce tabela önünden geçtim.
Evet, bir de tabela vardı.
Ben.
2018.
Evet. Lise 3'tüm.
Hocam yaşayabilecek kadar böbrek bırakacaksınız değil mi?
Tabii tabii. Bir tane alırız he.
Tamam. O zaman
Hocam sıkıntı değil ya benim için. Yaşasam da
Şey yapalım.
benim teslimiyet. Allah'ım ne zaman yazdıysa. Rüyefsa Hanım, Rüyefsa Hanım.
çok korkunç sallanıyor.
Yükseklik korkum var mı şu an? Emin değilim. Ben buraya en son geldiğimde 2018 senesiydi. Ve köprü möprü hiçbir şey yoktu. Ve şu an bayağı iyi görünüyor. Aşağıda hani yürünecek herhangi bir alanda yoktu. Konya'da böyle bir yer bulmak iyi ya. Konya'da su bulmuşuz. Ve burası bayağı gelişmiş. Konya Belediyesi çalışıyorsun.
Evet, çıktım
Bayağı şu an nemli, ıslak, ıslak koku geliyor. Güneşten ne çektiğimi göremiyorum ve ses istediğim şekilde gelmeyecek muhtemelen. Şurada çekeceğim. Allah. Bu kamerada göründüğünden daha İyi bu arada şu an. Özellikle şu kısım falan çok iyi duruyor. Yani. Gökkuşağı var mı? Hiçbir sesim geldiğini düşünmüyorum şu an.
Kameramı bozmaya geliyorum.
Tam kapatmamışım. <laughs> Hayır, şuraya koymaya korkuyorum. Çünkü düşebilir. Çok nemli ya, sıçrıyor gibi şu an.
Benim kameram da güzel.
Bayağı iyi bu arada. Storyler için Ruhefza çekiyor. YouTube için ben. <laughs>
Yatay çekimler, dikey çekim.
Evet. Bence bir çektik.
Ya bir sürü çektik. Umarım aralarından çıkar. Ben çünkü bugün hiç fotojenik günümde hissetmiyorum.
Ben şu ağacı çok sevdim.
Nasıl?
Şu ağacı sevdim direkt.
Ha, ağacı mı sevdin? Ben de beni sevdim.
Seni zaten seviyorum.
Ya git.
Söylememe gerek var mı?
Devam. Bilmem. Ya bugün çok sevmedim fotoğrafta kendimi.
Ben bugün fotoğraf çekeriz zaten diye düşünmüştüm.
Gerçekten mi?
Ya zaten
Ya aslında kenevirlerin ortasında çektim.
evet ya, orada bir iyi geçerdi.
Senin videon var da, gerçi benim de yürürken işlerine girerken var.
Videon çektim ya ben seni.
Kanıtlı. Hocam burayı çok merak ediyordum ben. İlk defa geldim. Size bir sürü dua edeceğim.
Ben ilk defa gelmedim.
Altı da orada da.
Konya'da su gördük en azından, hiç yoktan iyidir.
Neyse bu su benim bir süre götürür. <laughs>
Beni 3 ay idare eder.
Sedef seninle tanıştığımda hiç böyle şeyler yaşayacağımızı düşünmezdim.
Çektin mi?
Hayır.
Ya.
<laughs> Tekrar yap. Ama bu sefer düş.
Bilerek yapmadım ki, gerçekten ayağım kaydı.
Biliyorum. Ama aynısını içerik için yapar mısın? Düşmüş gibi. Ama gerçekten düşsem bu defa.
Ama düşmüş gibi yapamam ki. O kadar oyunculuğum yok. Çok güzel ya.
Hocam ne yapıyorsunuz hocam? Biraz sıkıntılı yollar. Ama dağlar kızı Sedef'im ben. Bana hiçbir şey olmaz. Yani umarım. Buradan pat diye düşsem ya. Oldu mu?
<laughs> Evet oldu.
Çok kısa oldu.
Tam içeriye uygun çıktı.
Allah'ım.
Ya bu gimbal olayını çok sevdim ben ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ev turuma hoş geldiniz.
Burası?
Yapma. <laughs> Şurası mutfağım, tezgah falan. Ha, geliyoruz hocam.
Hocam oraya nasıl gittiniz acaba?
Şu ağaçlar çok güzel görünüyor.
Nereden gelelim hocam? Buradan mı?
Oradan da gelirse ama şurası çok mu dar?
Yok değil. Anam.
Evet.
Şu açıdan.
Burası film şeyi gibi.
Aa!
Tabii duracaksınız çok
Hocam burada çok iyi fotoğraf çekilir. Sizi bir yarım saat oyalayabilir miyiz?
Tabii tabii.
Hayır. Komik çıkmıyorsun. Mikrofonum yanımda değil. Çok konuşamıyorum çünkü utanıyorum hocanın yanında. Rühefsa'yı fotoğraf çekiyor hoca. Üstüm başım battı ve sürekli düştük düşeceğiz oluyoruz. Sürekli bir yere şey yapıyoruz. Merhaba. <laughs>